2025'te yapay zeka ile nasıl para kazanılır? Bu videoda hiçbir teknik bilginiz olmadan kullanabileceğiniz en karlı 5 yapay zeka iş fikrini paylaşıyoruz. AI ile sadece yazmak, konuşmak ya da tasarlamak değil, gerçekten para kazanmak mümkün. İşte 2025'in en popüler AI iş modelleri. AI ile video içerik üretimi. ChatGPT plus ElevenLabs plus Pictory gibi araçlarla yüzsüz YouTube videoları hazırlayarak gelir elde edin. AI tabanlı grafik tasarımı. Midjourney ve Leonardo AI ile logo, afiş ve sosyal medya postları üretip satışa sunun. Sesli kitap ve dublaj hizmeti. ElevenLabs ile ses üretin. Fiverr gibi platformlarda hizmet verin. AI chatbot danışmanlığı. ChatGPT API ile özelleştirilmiş chatbotlar sunarak müşterilere hizmet verin. Dropshipping için AI kullanımı. Ürün açıklamaları, reklam metinleri ve analizleri ChatGPT ile optimize edin. Kanala abone olmayı unutmayın.